Kocaeli Valiliği 2024-2025 eğitim-öğretim döneminin başlaması sebebiyle Leyla Atakan İlkokulu'nda program düzenledi. Gerçekleştirilen programa Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, AK Parti Kocaeli Milletvekili Mehmet Akif Yılmaz, İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen, siyasi parti temsilcileri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Leyla Atakan İlkokulu'nda gerçekleştirilen programda konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen şu ifadelere yer verdi. Eğitim, bir toplumun geleceğini belirleyen en büyük sistemdir. Aklı selim nesiller yetiştirmek hedefiyle çıktığımız yolculukta tüm paydaşlar ile hareket etmek önemlidir dedi.
Malumunuz üzere eğitim bir toplumun geleceğini belirleyen en önemli sistemdir. Toplumun gelişmişlik düzeyi uyguladığı eğitim politikalarına bağlıdır. Bugün yeni maarif modelinde de ifadesini bulan akli selim nesiller yetiştirmek hedefiyle çıktığımız yolculukta tüm paydaşlarımızla birlikte hareket etmek büyük önem arz etmektedir. Değerli meslektaşlarım, sizler çocuklarımızın yolunu aydınlatan rehberlersiniz. Onlara sadece derslerinizde değil, hayat tecrübelerinizde de ışık tutuyorsunuz.
Kocaeli Valisi İlhami Aktaş ise konuşmasında şu ifadelere yer verdi. Yeni maarif eğitim modelimiz ile evrensel değerleri göz ardı etmeden ama milli değerler ve milli şuurla çocuklarımızı yetiştireceğiz. 1500 okulda 30 bin öğretmen ve 433 bin öğrencimizle yeni döneme başlıyoruz. Tüm çocuklarımıza yeni dönemde başarılar diliyoruz dedi.
Yeni maarif modelimizle evrensel değerleri göz ardı etmeyen ama milli değerlerle, milli şuurla çocuklarımızı yetiştireceğimiz yeni modelimizle bu senede dünyada birçok ülkenin sadece öğrenci sayısı olarak nüfusunu geçtiği değil, öğretmen sayısıyla da nüfusunu geçtiği ülkemizde yeni bir eğitim öğretim yılına Bismillah diyerek başlıyoruz. Sabah çocuklarımız 3 aylık yaklaşık tatilden sonra gerçekten ve maşallah gözlerindeki pırıltıyı, ışıltıyı, heyecanı görmemek mümkün değil. İnşallah tüm eğitim hayatları boyunca, tüm hayatları boyunca böyle ışıltılı bir şekilde hayatlarına devam ederler. Bizler de başta öğretmenlerimiz olarak Milli Eğitim Ordumuzla, eğitim neferlerimizle beraber tüm devlet olarak onların iyi bir geleceğe hazırlanması için elimizden gelen tüm gayreti sarf edeceğiz. Yerlerimizi onlara gönül rahatlığıyla teslim edebilmemiz için, geleceğimize gönül rahatlığıyla bakabilmemiz için bugün, bu sabah ilk derste beraber yapacağımız her türlü faaliyet, vereceğimiz sadece öğretim değil, çocuklara eğitim katkısıyla da hem kendi geleceğimizi hem de onların geleceğini hazırlamış olacağız. İlimizde de 1500 okulumuzda 30 bin öğretmenimizle, 433 bin öğrencimizle eğitim öğretim yılına başlamış bulunuyoruz. Ben yeni eğitim öğretim yılının başta öğrencilerimiz olmak üzere öğretmenlerimize, velilerimize, ailelerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Tüm çocuklara başarılar diliyor. Saygıdeğer öğretmenlerimize işlerinde kolaylıklar diliyorum.
Konuşmaların ardından öğrenciler şiirler okudu ve yılın ilk eğitim öğretim zili öğrenciler ile birlikte çalındı.